Ee, evet arkadaşlar, bugün süper bir sandık açacaktık. Hemen bugün birazdan açacağım şimdi arkadaşlar. Bu arada bu sandık geldi ama açmayacağım. Süper bir sandık, şöyle bir son bağışımızı yapalım. Neyse arkadaşlar, ilk başta şurasından başlıyorum. Bu kısa bir video olacak arkadaşlar. İnternet gidiyor. Ha, geldi. Şimdi en iyi sandık açımına geçiyoruz. Bakalım arkadaşlar hangi efsaneye gelsin isteyeyim. Ee, İnşallah Tomruk veya Prenses gelir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar diyorum. Uuu. Of. İyi. Havan. Bir dakika. O yıldırım. Efsanevi geliyor. Efsanevi geliyor. Arkadaşlar efsanevi geldi. Efsanevi geldi. Efsanevi geldi. Efsanevi geldi. Süper büyülü sandıktan arkadaşlar. Şu an çok mutluyum arkadaşlar ya. Efsanevi çıktı arkadaşlar ya. Gözünüzün önünde çıktı arkadaşlar. Şaka değil. Cehennem ejderhası arkadaşlar. İçime efso çıkacağına doğmuştu. Arkadaşlar. Çok mutluyum gerçekten. Supercell'in bana verdiği hediye çok iyiydi arkadaşlar. Cehennem ejderhasının gelmesi beni çok mutlu etti arkadaşlar. Diğer ki hesabımda da vardı. Gene geldi arkadaşlar. Çok mutluyum arkadaşlar. Yani ne diyebilirim ki şimdi ben arkadaşlar, öyle bir mutluyum ki anlatamam size. Arkadaşlar çok mutluyum ya. Durun arkadaşlar. Abi. Evet arkadaşlar, çok mutluyum. Şu an mutluluğumu size söyleyemem tabii. Tamam, iyi. Sonra yıldırım nerede? Yükselteceğim şeyler çok var aslında. Tamam. Başka ne vermişti bize? Durun bir bakalım. Yıldırım. Yükseltelim hadi. Arkadaşlar içime efso çıkacağına doğmuştu. Süper büyülü sandıktan çıktı arkadaşlar. Çok mutluyum. Gelen ilk efsanevim oldu arkadaşlar bu. Ama yan hesabım bu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün sandık açılımı bu kadardı. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Arkadaşlar abone, eğer abone değilseniz abone olun. İnşallah abone abone olursanız ve benim gibi süper büyü sandık, efsanevi sandık, dev sandık veya büyü sandık düşürürsünüz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Videoyu izlemeyi unutmayın.